Pekala, bir başka konu olarak da bu ipuçları ve püf noktaları olarak düşündüğüm kısa videoları çekmeyi düşünüyorum. Bunlar küçük konular olacak ama işe yarayacaklarını düşündüğüm şeyler. Şimdi sunucu terimlerinden bahsetmiştik. Sunucu terimlerinde neyimiz vardı? Mesela bağlanıyoruz. Ben şu anda yerel bilgisayarıma bağlanıyorum. Databases dediğim zaman burada benim farklı farklı veri tabanlarım var. Peki ben yerel bilgisayarımla production bilgisayar arasındaki farkı nasıl yapacağım? Normalde Visual Studio'nun, SQL Server Management Studio'nun bununla ilgili bir desteği bulunmakta. Birçok diğer veri tabanı bağlantı aracının da aynı şekilde var. Bunu yapmak oldukça basit. İlk önce bir disconnect edelim. File connect diyelim. Bağlantıyı yaparken şuradan options seçiyoruz. Login'de normal bilgilerimizin olduğu yer var. Connection property'ye geliyorum. Şuradan use custom color'ı seçiyorum. Select diyorum. Buradan mesela kırmızıyı seçiyorum. OK diyorum ve connect diyorum. Bunu yaptıktan sonra ben mesela blog'a bağlanayım. Gördüğünüz gibi şurada kırmızı olacak. O zaman ne yapılıyor? Çoğunlukla normal development yüzde koyalım. Hop hop. Development, testing. Bunlarda çalıştırdığım herhangi bir sorgunun bir şey bozması, bozduysa da bir sorun olması sorun değil. Ama mesela production veya işte staging environment'larının farklı renklerinin verilmesi benim için yararlı olacaktır. Özellikle production için veri tabanı bağlantısı sahip olan. Çünkü farkında olmadan çalıştırılacak olan bir sorgu benim ana sistemimi bozabilir. Staging'de insanların test yapması ile ilgili sorunlar çıkabilir. O yüzden development ve testing için çok önemi yok ama staging ve production aşağıdaki gibi renklendirirseniz bu sizin için çalıştırdığınız sorgunun nerede çalıştığı, önemli bir yerde mi çalışıyor? Kırmızı mesela danger veya işte yeşil yaparım, mavi yaparım. Bu şekilde farklı renkler vererek sunucu ortamlarımla şuradaki bağlantılarımı ayırmak benim açımdan iyi olacaktır. Çünkü özellikle birçok veri tabanıyla çalışılıyorsa şuradaki listeler çok daha fazla olacak. O yüzden bu renk ayrımı küçük bir püf noktası ama yararlı bir püf noktasıdır.